Baz istasyonu kuruyorlar buraya. Mahalle halkımız da sıkıntılı, stresli. Burada zaten bir tanesi var. Bir tanesi zaten vardı, yandı. Burada baz istasyonu. Evet. Karşıdakini buraya getirmeyi düşünüyorlar. Biz mahalle olarak da istemiyoruz.
Baz istasyonunu istemiyoruz. Çünkü yıllardan beri bunun başarısını çekiyoruz. Buraya yandı diye kurtulduk dedik. Aha yine getirdiler, yine yan tarafımızda koymak istiyorlar. İstemiyoruz yani.
Burada 3 tane baz istasyonumuz var. Dördüncüye de izin verilmemesini istiyoruz. Niye diyeceksin? Bütün hastalık ondan hep geliyor. Hepimiz hastayız burada.
Mahallelere, binalar, küçük evler arasına böyle koymaları çok şaşırtıcı yani. Dünya kadar boş araziler var yani bence bu kadar basit olmamalı insan sağlığı.
Vatandaşı sokağa döken mahallenin orta yerine kurulmak istenen baz istasyonu. Zaten 3 baz istasyonu bulunan mahallede vatandaşlar bir baz istasyonu daha istemiyoruz diye tepki gösterdi. Kentin en sağlam zeminine sahip mahallelerin başında gelen Cevatpaşa 6 Şubat depremlerinde de fazla etkilenmedi. Bu mahallede kalp hastası da var, kanser hastası da. Hastalıkla mücadele eden vatandaşlar baz istasyonunun kurulacağını duyunca çileden çıktı. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Cevatpaşa Mahallesi 1. Sahra Sokağı baz istasyonu kuruluyor. Gördüğünüz üzere çalışmalar başlamış, kazım işlemi de gerçekleştirilmiş. Vatandaşlar da sağlıklarının tehlike altında olduğunu dile getirerek bu baz istasyonunun yapılmasına karşı çıkıyor.
Burada 5 tane okulumuz var. Burada çocuk parkımız var. Camimiz var. Burada müstakil evlerimiz var. Halkımız hiçbir tanesi istemiyor. Buraya yapılmasını istemiyoruz yani.
Baz istasyonu istemiyoruz burada yani. Burada yeteri kadar var yani. Ağrımızda sızımızda yatamıyoruz gece. Ondan sonra bir üzüm şeyimiz var, asmamız var, üzümünü yemeyik. Bahçeye bir şey ektik, onu yemiyoruz. Yani bir zarardan başka bir karı yok bize.
2 tane özel okulumuz var. 4-5 tane çocuk kreşimiz var. 2 tane resmi devlet okulumuz var. Baz istasyonlarının özellikle müstakil evlerin olduğu yerdeki insanlara daha fazla zarar verdiğini bunu yetkili ağızlardan öğrendik. Petrolcü olan, maddi durumu iyi olan bir vatandaşın buraya böyle uyanıklık yaparak küçük bir parsele baz istasyonu koymasını istemiyoruz.
Yani bütün birikimimi bu mahalle güzeldir diyerekten bir arsa satın aldım. Yani baktığım zaman arsayı almadan önce mahallede böyle bir baz istasyonuna ayrılmış bir arsa var mı yok mu diye dikkat ettim. Böyle bir şey olsaydı ben buradan bir arsa almazdım bir sefer. Burada zengin insanlar arsa alıp böyle yerlere kira veriyorlar. Bu da büyük bir haksızlık. Devletle halk karşı karşıya gelmesin.